Ya gidene ne diyeceksin Emrah? Gidiyorlar işte. Sen arada bir uğradıkları durak oluyorsun.
Ama haklıydı be abi. Ben de onun kadar güzel olsam ben de sevmezdim beni.
Yalnız işte son şansını da kaybetmek nasıl acıtıyor bilmiyorsunuz tabii. Yalnız yaşayacağını anlamak adama koyuyor yani.
Yapma be abi. Ben varım, ailemiz var deme öyle ya.
Tabii abi. Siz sahip çıkarsınız birbirinize. Ben ölsem, ben ölsem kim ağlar bu gece? Kim yarın üzüntüden işe gidemez? Kim mezarımı yaptırır? Kim ziyarete gelir? Kim arkamdan bir Fatiha okur? Hani derler ya, iki kez ölürmüşsün. Biri gerçekten öldüğünde, diğeri de bu dünyada adın son kez söylendiğinde. Ben şu an ölsem ikisi de şu an olurdu be abi.